Ve yetkili ekipler yetiştiren Mehmet Moledi. Oho, çok geciktik. Koş.
Ziya ne diyorsun sen ya?
Ne ne diyorum lan?
Yapma gözünü seveyim.
Dur oğlum, ben baştan geleceğim. <laughs> Ne kadar da güzel bir alışveriş merkezi. Lan. <laughs> Zibidi seni. R and B şarkıcısı kılıklı sesçi seni.
Eni vaça bak ki, eni geldik eni. Okey. Oldu.
Bütün analar duydu. Hep, hepimiz bunu alkışlayacağız.
Yavaş lan yavaş. Yavaş lan. Gel lan buraya. Otur şuraya. Otur lan şuraya. Seni seviyorum diyeceksin. Seni seviyorum. Öyle yapma lan. <laughs> Normal yap. Hayvan gibi yapma. Normal kadın ol şimdi.
Bakın, bakın ne anlatacağım. Korktunuz değil mi?